Selam arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Serkan Yıldız, Tavsiye Et kanalıyla karşınızdayım. Bugün elimde Boya marka bir yaka mikrofonu var. Bunun kutu açılımını yapacağız ve denemesini yapacağız. Umarım bundan sonra videolarımda yaka mikrofonuyla sizlere daha iyi deneyimler sunacağıma inanıyorum. Hemen gelin kutu açılımını yapalım. Evet arkadaşlar, ürünümüzü gayet güzel paketlemişler. Bu ürünü Trendyol'dan aldım. Daha doğrusu bana hediye olarak geldi. Evet, hemen kutu açılımını yapalım. Paketimizi önce bir açıyoruz. Evet, yaka mikrofonuna ihtiyacım vardı. Evet, naylonumuz güvenli olsun diye naylona sarmışlar gayet. Kutumuz çok şirin. Hemen arkasında özelliklere bakalım. Evet, 65 Hz ile 18 kHz arasında sinyalimiz 74 desibel. Evet, 1000 ohm'a kadar desteği var. 3.5 milimde de çalışıyor. Altın kaplamalı diye hani İngilizcemizin yettiği kadarıyla şey yaptık. Mikrofon 2.5 gram. Kablomuzda 6 metre olduğunu görüyoruz. Evet, hemen açalım. Burada da ithalatçı firma kendi şeyini yapıştırmış. Onu da açtık derken biraz zarar verdik. Neden bu kadar zor açılıyor? Evet, kutuya biraz zarar <laughs> vererek de olsa şu anda açıyorum. Evet, ürünümüz gayet güzel bir kumaşın içinde geldi. Burada garanti belgelerimiz ve ürünümüzün kataloğu mevcut. Bunları kenara aldım. Evet, çok şık değil mi arkadaşlar? Böyle bir şey koymaları da güzel olmuş. Efsane Cuma'da indirimdeydi. 141 TL'ye düşmüştü. Evet, burada aparatımız ve pilimiz var. Burada bir kokumuz var.
Burada bir boya logomuz var ve ürünümüzün kendisi tam 6 metre. Gerçekten işimi görecek. Gördüğünüz gibi yeni telefonlara uyumlu. 3.5 jack'ımız, mikrofonumuz. Şöyle. Burada da diğer aparatlarımız var. Hemen diğer aparatlarımıza bakalım. Evet. Büyük makinalarda kullanmamız için bir kafa dönüştürücümüz var. Profesyonel cihazlar için gerekli. Yine bu fotoğraf makinesi gibi cihazlar için cihazın şu bölmesine koymamız gereken pil. Ama ben telefonda kullanacağım için buna gerek yok. Kamera seçeneği ve smartphone seçeneği var. Gösteriyorum. Ben zaten off'ta smartphone'da kullanacağım. Elektriğini telefondan zaten kablo yoluyla alacak. Burada klipsimiz var. Yakamıza takabilmemiz için. Evet, nasıl kullanılıyor hemen bir deneyelim. Şuradan tutuyordur diye düşünüyordum. Evet. Bunların hepsi kameraya çıkıyordur umarım. Evet, inşallah yakında bu odanın da ışığını güçlendireceğim. Bir ışıkta da bir sıkıntımız var şu an. Her şey size net görünüyor mu tam emin değilim. Bu da gürültü ve titreşimi azaltmak için bir sünger, özellikle rüzgarlı havalarda çok lazım olacak. Belki üstüne tüylü bir kafada alabilirim. Evet, şu anda hazırız. Hemen bu videonun devamını bununla devam edeceğim. Hemen geliyorum.
Evet sevgili dostlar, mikrofonumu yakama taktım ve sesimi şu anda ondan duyuyorsunuz. Umarım siz de memnun kalırsınız, ben de memnun kalırım. Bu Xiaomi telefonlarında video kısmında mikrofon aslında sesi iyi almasına rağmen ekstra bir frekans sesi gibi bir ses alıyor ortamdan ve bu beni çok mutsuz ediyordu. Ondan ötürü de yaka mikrofonu ihtiyacım vardı. Ayrıca dışarıda video çekerken de ihtiyaç olacaktı. Umarım ben de memnun kalırım. Bu ürün Boya marka BY-M1 olarak geçiyor. Herkes tercih edebilir.
Ben de başlangıç olarak en azından bu markayla başlamak istedim. İleride umarım daha iyi ürünlerle yaşamımızı <laughs> devam ettiririz diyorum. Evet, mikrofonumuzu denemek gerekirse yani aslında bu mikrofonlar şöyle daha iyi ses aldığını düşünüyorum. Evet, sesim şu anda böyle geliyor. Uzaktan biraz da deneyeyim. Evet, sesim şu anda böyle geliyor. Mikrofonumuz umarım çalışıyordur ve siz de düzgün bir şekilde alıyorsunuzdur. Evet, mikrofonum bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Umarım siz de bu videoyu beğenmiş olursunuz ve kanalıma abone olursunuz. Lütfen abone sayımızı arttıralım biraz artık. Videolar sürekli çekiyorum. Her gün en az 2 video çekmeye çalışıyorum. Farklı ürünler de inşallah çekeceğim. Mikrofonumuzu tamamladık. Bazı eksiklerim var. Onları da tamamladıktan sonra dışarıda özellikle araç çekimi olsun, başka tavsiyeler olsun yapmaya çalışacağım. Çok ilginç alanlarda da videolar gelecek. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenip sonuna kadar izlemeye çalışın. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.